Fenerbahçe'ye Fransız sol bek. Transferde sürpriz gelişme. Fenerbahçe'nin Fransa Lig 1 devinde forma giyen yıldız futbolcuyu transfer listesine aldığı öğrenildi. Sarı lacivertlilerin 20 yaşındaki futbolcu için Monaco'ya 9 milyon euro teklif ettiği kaydedildi. İşte detaylar. Savunmanın solu için çalışmalarını yürüten Fenerbahçe'de takvimde yer alan habere göre gündeme Monaco'da oynayan Kassoum Ouattara geldi. Sarı lacivertlilerin Fransız futbolcu için 9 milyon euro teklif yaptığı öne sürülüyor. Jose Mourinho yönetiminde hem ligde hem de Avrupa'da başarılı olmayı hedefleyen Sarı Lacivertlilerin bu transfer için Monaco ile pazarlık yaptığı gelen bilgiler arasında genç futbolcu bu sezon 15 maçta forma giydi. Ouattara bunlardan sadece 6'sında ilk 11'de başlarken henüz UEFA Şampiyonlar Ligi'ne ilk ana kadroda oynamadı. 1.76 boyundaki futbolcu tam anlamıyla ilk 11'de şans bulacağı bir takımda oynamak istiyor. 20 yaşındaki sol bekin piyasa değeri 8 milyon euro olarak öne çıkıyor. Ouattara'nın Monaco ile olan sözleşmesi ise 30 Haziran 2028 tarihine kadar devam ediyor.